Bursa Haber ekranlarından, günaydın Bursa'dan herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Bugün on bir Mart günlerden pazartesi. Yeni bir haftanın başlangıcında gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz ve haber turumuza başlıyoruz. Geleneğimizi bozmadan Bursa Haber gazetemizle başlayalım. Manşette rotamızı Türkiye yüzyılına çevirdik başlıklı haber bizi karşılıyor. İzmir Gündoğdu Meydanı'ndaki mitinge yüz bin kişinin katıldığını söyleyen Erdoğan, İzmir'in yaralarını sarmaya az kaldı. otuz bir Mart akşamı İzmir bir başka güzel olacak, rotamızı Türkiye yüzyılına çevirdik dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel seçim mitinglerine İzmir'de devam etti. Erdoğan, İzmir'in yatırım eksiklerini en kısa sürede tamamlayarak şehrimizin bu kayıp yıllarını hep birlikte telafi etmek istiyoruz. otuz bir Mart akşamı İzmir bir başka güzel olacak dedi. Gözlerimizi ise şimdi Yıldırım'a çevirelim. Yıldırım için fazlası var. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz proje tanıtım toplantısında gelecek dönem hayata geçirmeyi planladıkları projeleri paylaştı. Gelecek dönemde hayata geçirecekleri tüm projeler ve hizmetlerle parlayan bir Yıldırım inşa edeceklerini aktaran Yılmaz, imardan ulaşıma, kültür sanattan eğitime, yeşil alanlardan turizme kadar tüm projelerde insan odaklı Yıldırım yaklaşımını ön planda tutacaklarını da belirtti. Geçiyoruz bir diğer habere. Gabar'da ilk rekor. Şırnak'ta terör örgütünden temizlenen Gabar ve Cudi Dağları Türkiye'nin yeni enerji kaynağına dönüştü. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında bölgede yapılan sismik ve sondaj çalışmaları sonrası açılan kuyularla günlük otuz yedi bin varil petrol üretimine de ulaşıldı. Ve Ramazan'ın ilk iftarı ise bugün. on bir ayın sultanı Ramazan'ın ilk orucu için dün gece sahura kalkıldı ve bugün ilk iftar yapılacak. Hemen altındaki haberimize bakalım. Bahar havası geri geliyor. Yeni haftada ülkenin batısı güneşli, doğusunda yağış sürecek. Lodos'ta sıcaklık altı ila on derece artacak. Sıradaki haberse kıskıvrak yakalandılar. Silah zoruyla kuyumcudan üç buçuk milyon liralık ziynet eşyası gasp eden kar maskeli soyguncular evlerine düzenlenen operasyonla yakalandı.
Ve teröre bir darbe daha. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde on P K K'lı terörist ve Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde bir P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. seksen bin kişi Semih Cenk'i askere uğurladı. Haber var şimdi. Soğuk havaya rağmen yaklaşık seksen bin kişi saatlerce sanatçının en sevilen şarkıları ile evlendi. Vatani görevini yapacak olan Semih Cenk askere Başkan Dündar tarafından uğurlandı. Sürmanşete bakalım. Aktaş artık uçma vakti dedi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Keles ilçesinde vatandaşlarla buluştu. Mümbit topraklara sahip olan dağ yöresinin kırsal turizmle kalkınacağını söyleyen Aktaş, buralarda daha fazla kırsal turizm tesisimiz olmalı. Yeni dönemde kırsal turizmle alakalı planlamalar ana görevlerimden bir tanesi. Uçak burnunu kaldırdı, artık uçma zamanı dedi. Yeni Dönem gazetesine bakalım. Özel haberiyle başlayalım. Özel'den yurt çıkışı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de üniversite öğrencilerinin sadece yüzde yirmi ikisine yurt imkanı sağlanabildiğini söyleyerek bu oran İstanbul'da yüzde onun biraz üzerinde. Belediyelerimiz bugüne kadar Türkiye'de tam altmış dört tane yurt açtı diye konuştu. Ve Ramazan'da ise fiyatları takip edin uyarısı geldi. Ramazan öncesi bazı marketlerin fırsatçılık yaptığını söyleyen Bursa Tüketiciler Derneği Başkanı Sıtkı Yılmaz, aynı marka on kilogram unun bir markette yüz on dokuz lira, bir başka markette yüz elli dokuz lira, online alışveriş yapılan bir sitede ise üç yüz on dokuz liradan satıldığını belirtip dikkatli olun uyarısında bulundu. Bursa Spor haberiyle devam edelim. Bir puanla ayrıldı. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup otuzuncu haftasında Bursa Spor sahasında karşılaştığı Serik Belediyespor ile iki iki berabere kaldı. Puanını on yediye yükselten Yeşil Beyazlı takım hala küme düşme riskiyle ise karşı karşıya. Geçiyoruz bir diğer habere, Gölyazı keyfi. Tarihi iki bin altı yüz yıl öncesine dayanan Nilüfer ilçesine bağlı Gölyazı Mahallesi, güneşli havayı gören Bursalıların akınına uğradı. Hava sıcaklığının on üç dereceye ulaştığı kentte vatandaşlar güzel havanın tadını Gölyazı kıyılarında çıkardı. Gezinti yaparak tarihi çınarın altında oturan ziyaretçiler bölgenin yöresel yemeklerini tatmayı da ihmal etmedi. Erbakan'ın açıklamalarına bakalım. yüzde yirmi oy alacağız dedi. Bursa'da konuşan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, otuz bir Mart seçimlerinde yüzde yirmi oy alacaklarını söyleyerek kimsenin gölgesinde yürüyen bir partide olmadık dedi.
Gazete Meydan'da Özgür Efendi mazluma döndü haberiyle yer vermiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir bir başka güzel olacak dedi. Muhalefeti eleştirerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına genel posta koyuyor, giden posta koyuyor. Özgür Efendi Türk filmindeki mazlum karakterine döndü dedi. Ve kitap severlerle buluştu. Bursa'da TÜYAP Kitap Fuarı'na giden Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Bozbey kitap severlerle buluştu. Bozbey, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve Osman Gazi Belediye Başkan adayı Erkan Aydın da eşlik etti. Devam edelim, huzur veren buluşma. Türk Anneler Derneği Bursa Şubesi Yüz Güldüren Anneler sloganıyla yaşamlarını huzur evinde sürdüren annelere çok özel bir davet verdi. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem anneler için şarkı söyleyip dans etti. Yılın başarılı kadınları haberine bakalım. Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği tarafından geleneksel hale getirilen ve bu yıl on beşincisi düzenlenen Yılın Başarılı Kadınları Ödül Töreni Cumhuriyet'in yüzüncü yılı özel temasıyla gerçekleştirildi. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.